Bir önceki videomda size eski paraları nerelere satabileceğinizle ilgili bilgi vermiştim. Şimdi de paraların değerleriyle ilgili bilgi vereyim. YouTube'dan ve Facebook'tan çok fazla soru geliyor. İşte elimde şöyle bir para var, değeri nedir? Hatta Facebook üzerinden fotoğraf yolluyorsunuz, fiyatını soruyorsunuz. Ben özellikle fiyat vermekten kaçınıyorum. Bunun birkaç nedeni var. Birincisi, her zaman özellikle kağıt paralar için paranın durumunu anlayamayabiliyorsunuz fotoğraf üzerinden. Çil mi, çil altı mı? Paranın üzerinde bir deformasyon var mı yok mu? Çünkü bunlar paranın değerini çok fazla etkileyen şeyler. Bir diğeri de ya özellikle hani böyle Letgo gibi, sahibinden.com gibi yerlerde fiyatlar çok değişebiliyor. Yani çok uygun fiyata da denk getirebilirsiniz. Karşıdakinin acil ihtiyacı vardır ya da hani çok tok satıcıdır. Normalin birkaç kat üstüne satmak istiyordur. Satılmasa da olur diyordur. O yüzden hani biraz fiyatı piyasa belirler. O yüzden de çok yorumda bulunmak istemiyorum. Peki hani paranın değerini ne belirler? Ondan biraz bahsedeyim. Şimdi mesela şöyle gümüş bir para görüyorsunuz. Özel koruma kutusunda ve gayet tertemiz. Şimdi tahmin edeceğiniz gibi bu parayla şöyle deforme olmuş, üzerinde kararmalar başlamış paranın değeri bir olmayacaktır. Yani paranın değerini belirleyen şeylerden bir tanesi paranın durumu. Bir diğeri paranın ne kadar sık bulunduğu. Şimdi özellikle şöyle şuradaki paraları göstereyim size. 2,5 lira. Bunlardan çok fotoğraf geliyor. 2,5 lira 1977 ya da işte 1 liralar. Özellikle 70'lerin sonu 80'lerdeki paralar daha çok bulunan paralar. Yani 2,5 liraların bir dönem ben kiloyla satıldığını hatırlıyorum. Bunun nedeni de çok fazla bulunması. Çok fazla bulunduğu için de tahmin edersiniz ki çok aşırı bir değeri yok. Yani o yüzden hani bazen evde 1975 basım 2,5 lira bulup hani bu işte dededen kalan bir para, en az 50 yıllık bir para, ben kesin zengin olurum diye düşünenler oluyor. Ancak durum böyle değil ne yazık ki. Yani paranın sıklığı da etkiliyor. Ve tabii ekonomik durumlar da etkiliyor. Yani tabii bu paraların globalde de alıcıları var. Hani dolar üzerinden değerleri de var. Ama yine de insanların alım gücü de bu paraların değerlerini, piyasa değerlerini etkileyecektir. O yüzden parayla ilgili eğer satmak istiyorsanız, başta da dediğim gibi satmanızı çok önermem. Hani mümkünse ben bu koleksiyona başladığımda değil çocuğum, torunlarım bu koleksiyondan yararlanır diye düşünmüştüm. Çünkü ben bu koleksiyonları yapmaya 14 yaşında falan başladım. O yüzden hani çok uzun vadeli bir yatırım olarak düşünebilirsiniz bunu.
Satmanızı istemem ama hani insanlık hali çok paraya sıkıştınız ya da belki de elinizde bir paradan fazla miktarda var ve siz onu satıp aslında başka bir şey almak istiyorsunuz. Bu da mümkün. O zaman da dediğim gibi ikinci el sitelerinden bakıp fiyatları karşılaştırıp ona göre kafanızda bir fiyat belirleyerek satışını gerçekleştirebilirsiniz.